Dur yolcu. Bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir sözü, her ne kadar Kurtuluş Savaşı için söylenmişse de Çanakkale Savaşı ile özleşmiş derin bir sözdür. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere tarihin en görkemli zaferlerinden biri olan Çanakkale Destanı'nın bu millete anlatmayı unuttukları ve birçoğumuzun ilk defa duyacağı ayrıntıları ile ilgili bir video hazırladık. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından kısa bir süre sonra Asya ve Avrupa kıtalarının birleşmeye hasret kaldıkları boğazlar, geçmişte ve gelecekte Rusya'nın güvencesi olan Karadeniz'e ve okyanuslara açılan elmas kapının adıdır Çanakkale. Sanıyor musunuz ki bugün Yunan adalarına ve limanlarına yerleşen A B D'nin gerçek hedefinin Rusya'nın sıcak denizlere ya da boğazlara hakim olmasını önlemek istemesidir? Hiçbir zaman bu hedeflerinden şaşmadı bu emperyalistler. Boğazlar dünyanın kilit noktası ve dünyanın boğazının düğümlendiği yerlerdir. Ve bu medeniyet dedikleri tek dişi kalmış canavarlar hiç vazgeçmediler bu topraklardan bizi söküp atma heveslerinden. Nasıl ki bin dokuz yüz on dörtte bu amaçla geldiler, emin olun yine gelecekler. Öncelikle vatan uğruna can vermiş tüm kahramanlarımızın ruhlarını yad ediyor ve bize bıraktıkları bu vatan uğruna bizlerin de hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağımızı dile getirip bu emperyalistlere günü geldiğinde verilecek bir dersimizin daha olduğunu hiç aklımızdan çıkartmıyoruz. bin dokuz yüz on dörtte başlayan Birinci Dünya Savaşı'nda taraflar İttifak Devletleri ve İtilaf Devletleri olarak ikiye ayrılmıştır. Osmanlı Devleti bu büyük Dünya Savaşı'nda İttifak Devletleri tarafında yer almıştır. İttifak Devletleri Almanya, Avusturya, Macaristan, Osmanlı İmparatorluğu, Bulgaristan ve İtalya'dır. İlk başta İttifak Devletleri içerisinde yer alan İtalya daha sonra tarafsız olacağını dile getirmesine rağmen bin dokuz yüz on beş yılında İtilaf Devletleri yanında savaşa dahil olmuştur. Diğer bir taraf olan İtilaf Devletleri ise daha kalabalık bir ülkeler topluluğudur. İtilaf Devletleri arasında yer alan devletler ise şunlardır: İngiltere, Rusya, Fransa, Belçika, Sırbistan, İtalya, Romanya, Brezilya, Japonya, Yunanistan ve A B D'dir. Burada İttifak Devletleri adıyla geçen Bulgaristan ve Almanya'ya dikkat çekmeden geçmeyelim. Osmanlı Devleti arşiv kayıtlarında geçen resmi raporlarda savaş devam ederken Yunanistan hükümetinin Çanakkale Harekatı'na katılmaya taraf olmadığı, Bulgar hükümetinin yani ittifakımız içerisinde olan sözde birlikte savaş verdiğimiz Bulgarlarınsa Osmanlı Devleti'ne ani bir saldırı için hazırlık yaptığı bilgileri kayıt ediliyordu. Almanlarınsa asıl amaçlarının dağılmakta olan Osmanlı Devleti'nin savaşta iki yüz yıldır yenilmeyen Fransız ve İngiliz donanması karşısında dayanamasa da Almanların içinde olduğu duruma zaman kazanmasına yardım etmek amaçlı direnmesini sağlamaktı. Taarruz cephesi olarak adlandırılan cepheler arasında Kafkas cephesi ve Kanal cephesi yer almaktaydı. Savunma cephesi olarak adlandırılan cepheler ise Irak cephesi, Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin ve Çanakkale cephesi olarak bilinmektedir. Yani tarihe damgasını vuracak olan Çanakkale Savaşı aslında Birinci Dünya Savaşı'nın sadece birinci cephesi iken yapılan muharebe ve savaş anlamında en yiğitçe ve kanlı biten savaşıdır. Bu cephe her iki taraf için de şüphesiz çok önemliydi. İtilaf devletleri Çanakkale Boğazı'nı geçerek hem Osmanlı İmparatorluğu'nu Birinci Dünya Savaşı'ndan saf dışı etmek hem de müttefikleri Rusya'ya yardım götürmek amacıyla Çanakkale'ye geliyorlardı. İtilaf devletleri için planlanan hiçbir şey gerçekleşmediği gibi müttefikler tarafından yardım alamayan Rusya'da Bolşevik ihtilali gerçekleşmiş, Birinci Dünya Savaşı'nın süresi uzamış ve İstanbul'a açılan yollar kapanmıştı. Bu savaşın elbette bilinmeyen yönleri de vardı. Mesela savaşta en çok adı geçen Alman komutanın ve Almanların gerçek amacı Boğaz'daki İngiliz donanmasını oyalayarak Almanya'nın üzerindeki baskıyı düşürmektir. Çünkü yenilmez armadayı, yani Afrikalıların tanrı dediği İngiliz beyaz adamları iki yüz yıl kimse yenememişti. Üstelik dünyanın en büyük ve süper gemisi olan Queen Elizabeth de bu savaşa katılmıştı. Burada unutmadan o tanrı dedikleri İngilizleri Kutul Amare Savaşı'nda da sadece biz Türkler yenmiştik. Günü geldiğinde de bu konuya tekrar değinerek Kutul Amare Savaşı hakkında daha detaylı bir video hazırlayacağız. Şimdi tekrar konumuza dönelim. Bu nedenle savaşın ilk aşaması olan Deniz Savaşı bölümü asıl önemli aşamasıydı. İşte Deniz Harekatı bölümünde bizim komutanımız Esat Paşa'dır. Bu savaşın gerçek komutanı Esat Paşa iken yıllardır bize öğretilen tarihte Esat Paşa'nın adına rastlamak neredeyse yok hükmündedir. Maalesef kitaplarımız Çanakkale Savaşı'nın deniz aşamasındaki komutanlarımızı, yani Ferik anlamına gelen bugünkü Orgeneral Esat Paşa ve Ferik Cevat Paşa'yı, Binbaşı Selahattin Adili ve yardımcısı Osman Zati ve Yüzbaşı Hamdi Paşa'yı unutturmuştur. Kahramanlarımızı unutturmak ve onların paylarını başkalarına vermek doğru değildir. Savaştan sonra tüm paşalar Cumhuriyet'in nimetlerini yaşayıp paşa paşa yaşarken Esat Paşa yolsuzluklara bulaşmadan ve kendisine sunulan imkanları kabul etmeden ailesinin nafakasını sağlamak için Balıkesir Belediyesi'nde personel olarak çalışmıştır. Bu anlamda Esat Paşa'ya saygı amacıyla onun yayınlanmış olan anısını okumanızı tavsiye ediyoruz. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte Arıburnu'na çıkan düşman kuvvetlerini Mustafa Kemal'in komuta ettiği on dokuzuncu Tümen Conk Bayırı'nda durdurdu. Mustafa Kemal bu başarı üzerine albaylığa yükseldi. elli yedinci Alay topyekün şehit olduğundan bir daha ülkemizde elli yedinci Alay kurulmamıştır. O tarihte tıbbiye mekteplerinin tamamının savaşa iştirakinden ve şehit olmalarından dolayı tıbbiyeler beş yıl tabip mezunu vermemiştir. Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe gibi güzide spor kulüplerimizin tüm sporcuları da bu savaşta şehit olmuştur. Çanakkale Savaşı'nda erkeklerle birlikte kadın piyadeler ve keskin nişancı kadınlar da mücadele etmiştir. Reşit Paşa vapurunda Çanakkale Savaşı'na katılan ilk Türk hemşiremiz Safiye Hüseyin Elbi. Çanakkale Savaşı'nda bir diğer hadisede savaş esnasında Yarbay Hasan Bey'in başından geçiyor. Kalbi engin bir şefkat ve merhametle dolu olan Yarbay Hasan Bey, Kilitbahir köyünden geçerken yaralı bir köpeğin su içmek için köy çeşmesine yaklaşmaya çalıştığını fakat çeşme başında çamaşır yıkayan kadınların ve oynayan çocukların yarasından kanlar ve irinler akan bu köpeği çeşmeye yaklaştırmadığını görür. Köpek boynunu büküp çaresiz bir şekilde dönerken olayı takip eden Hasan Bey atından atlar, akan kanlarına ve irinlerine aldırmadan köpeği kucaklayıp çeşmeye getirir. Önce bir güzel susuzluğunu giderir, sonra yaralarını sardırıp karnını doyurur. Köpek adeta hayata yeniden döner. Canberk adını koyduğu köpek, veli nimeti olan Hasan Bey'in peşini bırakmıyordur. Yarbay Hasan Bey de köpeği sevmiştir. Canberk Türk siperlerinde gündüz gezer, akşam da nöbet tutar, yaraları da artık iyileşmiş, tüylerine yeniden çıkmıştır. Bir gün Fransızlarla yapılan Süngü Harbi'nde Mehmetçik başarılı olmuş, düşman siperlerini ele geçirmiştir. Yarbay Hasan Bey siperler arasında dolaşıp yaralı olan askerleri cephe gerisinde kurulan hastaneye sevk ediyordu. Bir Fransız askerin de hafif bir kıpırdanma görünce yaralı zannedip yanına yaklaştı. Zira merhamet abidesi olan Hasan Bey'in engin yüreğinde sadece yaralı bir köpeğe değil, göğüs göğüse çarpıştığı düşman askerlerine bile fazlasıyla yer vardı. Fakat yerdeki Fransız askerlerin Canberk kadar bile iyilik bilirliği, kadir şinaslığı yoktu. Yarbay Hasan Bey şefkatle eğilip yarası var mı diye bakarken ani bir hareketle hançerini çıkarıp Hasan Bey'in göğsüne sapladı. Artık Hasan Bey son anlarını yaşıyordu. Askerleri büyük üzüntü içindeydi. Canberk de Hasan Bey'in ellerini yalıyor, gözlerine bakıyordu. Tabur imamı da gelir, başında Kur'an okur. Yarbay Hasan Bey yanındaki askerlere birden beni ayağa kaldırınız diye seslenir. İki asker kollarına girip Hasan Bey'i ayağa kaldırırlar. Ve Hasan Bey son sözlerini söyler. Niye zahmet buyurdunuz ya Resulullah? Canberk de dahil bütün herkes ağlıyordur. Fakat yapacak bir şey yoktur. Hasan Bey'in üzerine bir Türk bayrağı örtülür ve şehit düştüğü yer mezar olarak kazılmaya başlanır. Canberk de bayrağın altına girip Hasan Bey'in ayaklarına kapanmıştır. Kabri kazdıktan sonra defnetmek için bayrağı kaldırırlar. Hasan Bey'in sadık dostu Canberk'i ayırmak için dokunduklarında askerlerin şaşkınlığı bir kat daha artar.
Çünkü Canberk sadakatin zirvesine ulaşmış, o da veli nimeti Hasan Bey'in ayak ucunda ruhunu teslim etmiştir. Önce Peygamberimizin kucağını açtığı o mübarek komutanı defnederler, sonra da onun ayak ucuna sadık dostu Canberk'i. Hemen hepimizin fotoğraftan tanıyacağı Seyit Onbaşı'nın fotoğrafındaki ikinci kahramanın kim olduğunu bilen pek azdır. O tarihe geçen Seyit Onbaşı'nın fotoğrafında aslında bir kahraman daha vardır ve pek kimse bunun Niğdeli Ali olduğunu bilmez. Peki Niğdeli Ali kimdir? Gelin biraz Niğdeli Ali'den bahsedelim. Şehit Onbaşı'nın iki yüz yetmiş altı kilogramlık top mermisini kaldırdığı resimde hemen arkasında duran yiğit asker Niğdeli Ali'dir. Niğdeli Ali aynı zamanda Seyit Onbaşı'nın en yakınlarından biriydi. Cephe gerisinde birlikte çokça vakit geçirir, savaşın zor şartlarında az da olsa dertleşme imkanı bulurlardı. Düşman kuvvetleri on sekiz Mart'ta saat on bir on beşte şiddetli atışlara başlamıştır. Düşman gemilerinin atış alanımıza girmemesi sebebiyle bu atışlara karşılık verilemiyordur. Bu ağır ateşten Yüzbaşı Hilmi Bey'in yardımıyla ilk kurtulan Niğdeli Ali olur. Niğdeli Ali arkadaşlarına yardıma koşarken toprak üzerinde dikili duran bir ayağa rastlar. Toprağa kazıdıklarında oksijensizlikten bayılmış olan Seyit Onbaşı'yı bulurlar. Yani o top mermilerini kaldıran Seyit Onbaşı'nın hayatını kurtaran Niğdeli Ali'dir. Niğdeli Ali Çanakkale Savaşı bitmeden Kafkas cephesine sevk edilir. Eskişehir, Kütahya, Afyon derken işgal edilen topraklar geri alınarak Yunanlar İzmir'de denize dökülmüştür. İzmir'in kurtuluşundan sonra asker terhis edilir. Babam garip yaşadı, garip öldü diye anlatıyor oğul Tahsin. Savaştan sonra yaşadığı zor şartlara rağmen Atatürk'ün teklif ettiği gazilik maaşını da Ege'de verilecek araziyi de Seyit Onbaşı gibi babam da kabul etmedi der. Vatan uğruna dökülen kanın da canın da karşılığını düşünmez ecdadımız. Onların tek bir ideali oldu. İşte başımızdaki bayrak inmesin, ezan sesi dinmesin. Onlar vazifelerini fazlasıyla yaptılar. Sıra bizde torunlarında. Çanakkale Savaşı'nda doktorlar askerler kadar yorulmuştur. Ümitsiz vakalar ile hiç ilgilenmeyip kurtulma şansı olanlara öncelik verilmiştir. Bir Türk doktorun önüne kendi oğlu getirildiğinde kurtulma şansı yok diyerek diğer hastayı istemiş ve oğlunun mezarına ancak bir sonraki gün gidebilmiştir. Evet arkadaşlar, bu memleket bizlere böyle cengaver, böyle yiğit ecdadımız sayesinde bugünlere kadar kaldı. Bu ülkenin kıymetini bilmek dileğiyle. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Saygılarımızla.